Uzun zaman sonra tekrardan selamlar. Videomuzun konusu Osmanlı Devleti sanayi devrimine ve o döneme ayak uydursaydı ne olurdu? Bu arada videoda anlatılanlar gerçek değildir. Uyarımızı yaptığımıza göre devam. Ve 1000 aboneye geçtik. Abone olan herkese teşekkürler. Daha fazla bu tarz içerikler için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu arada isterseniz kartlar kısmında sanayi devrimi videomuzu izleyip tekrar bu videoya dönebilirsiniz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Intro gelsin. Padişah 3. Mustafa devletin mali durumunu düzeltmeye çalıştı. Sarayın giderlerini minimal düzeye çekti ve yolsuzlukların üzerine gitti. Başarılı olan Padişah 3. Mustafa mali düzeyi biraz da olsa düzeltmeyi başardı. Bu sırada dünya yeni yeni Birleşik Krallık'ta ortaya çıkan sanayi akımını öğreniyordu. 3. Mustafa bu akımdan geri kalmamak için adımlar attı. Yapılan ilk iş bir heyet kurup Birleşik Krallık'a göndermek oldu. Amaç sanayi ile ilgili bilgiler alıp Osmanlı'ya uyarlamaktı ve Osmanlı bölgelerinde sanayi geliştirmeyi planlıyordu. Heyet İngiltere'ye vardı. Bir müddet sonra heyet alınan bilgilerle geri döndü. Daha sonra ilk fabrika için yer tespiti yapıldı ve fabrikanın inşasına başlandı. Fakat bu olaydan sonra Şeyhülislam bu gavurun icadıdır. Müslüman bireyin gavur icadını kullanması doğru olmaz diyerek bir fetva yayınladı. Bunun üzerine halk bu fabrikanın ve Birleşik Krallık'ta ortaya çıkan sanayi akımını istemiyordu. Fakat 3. Mustafa bu sanayi akımından geri kalmak istemiyordu. Yaptığı ilk iş Şeyhülislam'ı görevden almak oldu ve yerine yeni Şeyhülislam'ı göreve getirdi. Yeni Şeyhülislam sanayi akımının iyi bir şey olduğunu, halkın ve devletin yararına olduğu, illa gavur icadı diye reddetmek zorunda olmadığını tasvir eden bir fetva yayınladı. Bunun üzerine de halk ikiye bölündü. Bir kısmı sanayi akımını desteklerken bir kısmı reddediyordu. Eski Şeyhülislam yanına destekçi toplayarak İstanbul'u isyan başlattı. Osmanlı ordusu isyanı bastırmak istese de azımsanmayacak derece isyan eden kişi vardı. Fakat elinde sonunda isyan zorla da olsa bastırıldı. Eski Şeyhülislam idam edildi. Diğer isyancılar da zindana atıldı. Daha sonrasında 3. Mustafa propaganda yoluyla sanayi akımının iyi olduğunu halka kabul ettirdi. İlk fabrika yaklaşık Birleşik Krallık'tan getirilen malzemelerle 4 yıllık süreçte inşa edildi. 3. Mustafa fabrikanın açılışını yaptı. Birleşik Krallık'tan 5 tane usta getirildi. Ustalar Türk işçilere işi öğretecek, daha sonra da memleketlerine geri dönecek. 3. Mustafa sadece devlet fabrikası değil, özel fabrikaların da kurulmasını istiyordu. Ve bunun için özel girişimcilere destek paketi, bu paketin içeriğinde fabrika kurmak isteyenlere para desteği, yer desteği ve bir yıllık vergi muafiyeti desteği bulunuyordu. Bu sayede özel yatırımcılar Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde fabrikalar kurdu ve 3. Mustafa istediğini başardı. Tabi sadece özel fabrikalar yoktu. 3. Mustafa bu süreçte 5 fabrikanın daha inşasını başlatmıştı. Devlet fabrikaları genelde askeri fabrikalardı. Tüfek, cephane, top tarzı ürünler üretiliyordu. Ordu bu sayede silah ve cephane sıkıntısı çekmiyordu. Fakat bir sorun ortaya çıktı.
Pazar sorunu. Sanayi akımının sadece Osmanlı Devleti'nde bulunmuyordu. Bu süreçte diğer Avrupa ülkeleri de bu akıma katılmıştı. Fakat onlar daha hızlı süreçte akıma dahil oldular. Çünkü onlar herhangi bir iç isyanla uğraşmamışlardı. Fakat Osmanlı iç meselelerle uğraştı. Bu yüzden de pazar sıkıntısını aşmak için bir çözüm aradılar. Birkaç ülkeyle antlaşma imzalayıp karşılıklı ithalat ihracat yapma sürecine girdiler. Osmanlı Avrupa'da üretilmeyen ürünleri Avrupa'ya satacak, Avrupa'da aynısını Osmanlı Devleti'ne uygulayacaktı. Fakat hala pazar sorunu aşılmamıştı. Bu çözüm sadece sorunu hafifletmişti. Osmanlı batıdan çare bulamayınca çareyi doğuda aradı. Babür İmparatorluğu, Çin Hanedanlığı ve Kazak Hanlıklarıyla antlaşma imzaladı ve üretilen fazla ürünleri bu bölgelere ihraç etmeye başladı. Osmanlı ekonomisi bir nebze de olsa ferahlamıştı. 1768 senesine gelindiğinde Osmanlı-Rus Savaşı patlak verdi. Savaşın açılmasının sebebi 2. Katerina'nın Lehistan'ı parçalamak amacıyla iç işlerine karışmış ve bölgeye asker göndermişti. Fakat askerler Osmanlı sınırları içindeki Balta kentinde katliam yaptılar. Bunun üzerine 3. Mustafa bu duruma sessiz kalmamak için Rus Çarlığına savaş ilan etti. Bu savaşta Lehistan Osmanlı'nın yanındaydı ve savaş başladı. Videonun sonu. İsterseniz videonun devamı yani ikinci bölümü gelebilir. Tepkiye göre. Bu videoluk benden bu kadar. Daha fazla video için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
A piece of your gotta believe it. My capers. A piece of your.